13'ünde bantlar geldi. Tam bir ay 3-5 gün oldu. Benim girme sebebim romatoid artrit, iltihaplı eklem romatizması hastalığım var. 17 yıldır. Yine benim sponsorum Seher abladır. Bundan 9 ay öncesine Seher abla bu konu için bana gelmişti aslında iş yerime. Ama o anda 4-5 tane ayrı müşterim vardı. Çok yoğun iş yerim. Ona ilgi gösteremedim. Abla dedim ki sonra görüşelim, bir ara gel. Hatta biraz kırıcı söyledim ona. Çünkü beni sinir eden o arada bir müşteriler vardı. Yani yüksektim o an. Sonra ablamı gönderdim. Ablam da tabii kırıldı. Beni dinlemiyor, vakit ayırmıyor diye. Neyse aradan 3-5 ay geçti. 14 Nisan'da babam, 74 yaşındaki babam beyin sapı felci geçirdi. Kendisi hipertansiyon ve diyabet şeker hastası. 20-25 yıldır zaten rutin ilaçları var, kullanıyor ama diyetine de dikkat etmiyor. Yaşlılar biliyorsunuz biraz söz geçmiyor onlara. Yani mesela yemekleri zift tuzlu yer yani ben o kadar uyarırım onu ama hiç dikkat etmezler. Nitekim sonuca ulaştık. Beyin sapı felci geçirdi. Ben ertesi gün modern tıp doktoruna, biz bir profesör doktora gittik. Dedim ki hocam bütün servetimi vereyim. Babamı kurtar. Yani ne gerekiyorsa. Hocanın dediği yapacak hiçbir şey yok. Ameliyatlık, operasyonluk bir durum yok. Sadece kan sulandırıcılarla, ilaçlarla, kortizonlarla tedavi sürecine başlayacağız. MR, teknikler, sonuçlardan sonra. Ve neredeyse 18-20 farklı hapla, modern tıp hapıyla benim babam her gün 4,5-5 ay eve kapandı ve geri gelme süreci %5'ti arkadaşlar.
Fizik tedavi.
Fizik tedavide dahil olmak üzere haftanın 5 günü birer saat fizik rehabilitasyon almak koşuluyla ki fizik tedavide hayatımızda ilk defa gördük. Kol kaldır, el kaldır, başka bir şey yok. Yani o kadar net. Ve ben bu bantlarla Seher ablayı bir gün TikTok'ta bir başkasının yine biz gibi distribütörlerin attığı bir videoyla, yani romatoid artritle ilgili alınan bir sonuçla ilgimi çekerek böyle bir ampul yandı bende. Biliyordum bir bant işi gibi bir şey yaptığını sponsorumun. Ondan sonra Seher ablanın telefonu bende yok ama Facebook'ta arkadaşız. Oradan takip ediyorum. Böyle ara sıra gözüme çarpıyor. Böyle ampul yandı, dedim Seher abla gel. Sen böyle bir şey yapıyorsun. O da ben sana söylemiştim dedi 3-5 ay önce falan. Dinlemedin. Onun için geldim. Bırak dedim geçmişi, şimdiki duruma bakalım falan. Gel anlat bana ve geldi anlattı. Bütün ürünleri bana bir 15-20 dakika yarım saat sunumu yaptı ve ben araştırmacı olarak zaten kendi rahatsızlığımda 17 yıldır romatoid artrit hastalığında gitmediğim kapı kalmadı, kullanmadığım alternatif tıp ürünleri kalmadı, kullanmadığım vitamin mineraller, oral yolla aldığım otlar, çöpler kalmadı yani. Ve hiçbir zaman çözüm bulamadım. Ha nasıl hayattaydım onu da söyleyeyim. 17 yıldır bana doktorların verdiği kortizonlar, süre gelen ilaçları hiçbir zaman kullanmadım. Çünkü yan etkileri zaten beni bugüne kadar belki öldürmüştü arkadaşlar. Yani çok net. Ben sadece hacamat yoluyla, hacamatı duyan var mı hiç?
Toksinleri atma yoluyla yılda 3 kere tarama yoluyla 17 yıldır ayakta kalabildim. Çok şükür ama o da geçici çözüm. Hiçbir zaman köküne inmiyor. Biz fonksiyonel tıp yapıyoruz. Bunun adı fonksiyonel tıp. Yani aslında İbn Sina'nın süregelen zamanında Osmanlı'da bütün hastalarına kullandığı ve hastalığın köküne inen, insanın vücudundaki bütün vitamin mineralleri almasıyla hastalığın köküne inen ve onu artık absorbe eden ve tedavi eden bir yöntemi kullanıyoruz. Sağ olsun ablam geldi anlattı. Çok uzatmayayım. Ve benim aslında hikayem çok daha uzun. Sadece kendimde, babamda değil, annemde, eşimde felaket ürünler, sonuçlar var. Ben babam için uğraştım. Kendim aklımda yok yani romatoid artrit. Çünkü o an onun felç olmasıyla, eve kapanmasıyla, 5 ay evde artık ben ölmek istiyorum diyen bir babam vardı ki dünyada en çok sevdiğim varlıktır. Ben de onun aynı şekilde öyle, evin tek oğlu olarak. Ben ondan iki misli ölü yaşadım 5 ay. Doktora git gel, doktora git gel, doktora git ama sonuç yok. Abla dedim anlat, anlattı ve fonksiyonel tıbbı o gün tanıdım. İnsan biyolojisinin ve fiziğinin yaratılışı itibariyle kendi kendini yenileyip tamir etme sürecini o gün öğrendim. Araştırmayla Google amcada var her şey. Yani çok detaylı şeye gerek yok. Derken ürünleri tam en yüksek puanla abla dedim hemen en yüksek puanla bana sisteme kaydet, sipariş verelim ve kullandık. Arkadaşlar 2,5 ayda babam hayata geri döndü. Şu anda trafiklere kullanıyor.